Denizli Büyükşehir Belediyesi, Denizli Valiliği, Türkiye Futbol Federasyonu, Pamukkale Üniversitesi, Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği, Spor Ege Derneği ve Denizli Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçirilen Birlikte Güçlüyüz Geleceğin Yıldızları Futbol Şenliği başladı. altı Şubat iki bin yirmi üçteki asrın afetinden etkilenen Hatay, Gaziantep, Malatya, Diyarbakır, Kilis, Şanlıurfa, Adıyaman, Osmaniye, Adana, Kahramanmaraş ve Elazığlı çocukların oluşturduğu on bir takımla kardeş il olarak belirlenen Denizli, Aydın, İzmir, Antalya, Uşak, Kütahya, Manisa, Afyon, Muğla, Burdur ve Ispartalı çocukların oluşturduğu on bir takımın katıldığı şenliğin başlaması dolayısıyla kortej düzenlendi.
Ege'nin incisi Denizli.
on beş Temmuz Delikli Çınar Şehitler Meydanı'nda toplanan kortej coşkusuna Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan da eşlik etti. Başkan Osman Zolan, Süper Lig hakemi Ümit Öztürk ve şenliğe katılan çocuklar mini futbol sahasında bir süre futbol oynadı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ise birlikte güçlüyüz temasıyla birlik ve beraberlik içerisinde daha güzel günlere yürüyeceklerini söyledi.
Birbirimize güç vereceğiz. Birbirimize kol kola girip inşallah daha güzel günlere hep beraber birlikte yürüyeceğiz. Ben öncelikle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Tabii burada yirmi iki ilden gelen gençlerimiz var, sporcularımız var. İnşallah kendi aralarında karşılaşmalar yapacaklar, maçlar yapacaklar. Centilmence güzel bir şekilde geçeceğinden eminim. Tabii burada çok değerli antrenörümüz var, çok değerli hakemlerimiz var, hocalarımız var. Spor dünyasının çok değerli mensupları var. Onlarla ilgili de değişik söyleşiler yapılacak. Gerçekten içi sporla dolu, gençlerimizi geleceğe hazırlamayla ilgili ve geleceğin yıldızlarını keşfetmeyle ilgili güzel bir organizasyon olacağından hiç şüphemiz yok. Böyle bir proje bize geldiğinde dedik ki konu gençlikse, konu sporsa biz varız dedik. Çünkü gençler bizim geleceğimiz, göz bebeğimiz. Tabii ki spor da çocuklarımızı geleceğe hazırlayan en güzel etkinliklerden birisi. Çünkü spor disiplin işidir, kuralları vardır, hayat da öyle. Spor ekip işidir, hayatta da ekip olarak davranırsanız başarıya ulaşırsınız. Aynı zamanda çocuklarımız özgüvene kavuşur ve fiziksel ve ruhsal anlamda en üst seviyede sağlığına kavuşur. Bizim geleceği Sizler inşa edeceksiniz. Sizleri biz bu ülkeyi emanet edeceğiz ve inşallah sizler de bizlerden daha başarılı olacaksınız. Katılım sağlayan herkese, emek veren herkese, katkı sağlayan herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin, bu güzelliğin e, başarılı olmasını temenni ediyorum. Biz birbirimizi tanıdıkça, birbirimizle buluştukça daha güçlü olacağız. Birlikte olduğumuz sürece aşamayacağımız engel, varamayacağımız hedef yoktur diyorum.